Kıymetli başkanlar, TÜSİAD'ımızın önceki dönem başkanı çok kıymetli dostum Sayın Erol Bilecik, değerli paydaşlarımız Akbank, Siemens ve Lenovo. Ben her Anadolu'ya, Anadolu çocuğuyum, önce onu söyleyeyim. Her Anadolu'ya farklı bir yöresine, farklı bir şehrine gittiğimde gerçekten Müslüm Başkan'ın dediği gibi heyecanlanırım. Dün biz çok heyecanlandık. Uçakta 1-2 saat bekledik, indik. <clears throat> Ekip, kimisi Diyarbakır'a, kimisi Muş'a indi. Celal abi Muş'a indi galiba. Ve basınımızın çok değerli temsilcilerinden bir arkadaşımız da yine Diyarbakır'a inip 5 saat gibi bir yolculukla geldi. Bu güzel ekip bugün Van'a olan sevgisini ve ülkeye olan inancını, yeni dijital dünyanın ne kadar kıymetli olduğunu buradaki dostlarıyla anlatmak ve paylaşmak için gerçekten doğayla bir mücadele etti. Ben de bugün buradayım. Burada olmaktan da inanılmaz mutluyum. Hepinizi şahsım ve TÜRKONFED Yönetim Kurulu adına sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Türkiye'yi bir dijital dönüşüm üssü haline getirmek ve KOBİ'lerimizin teknolojik kapasitelerini artırmak amacıyla 2018 yılında başladığımız Dijital Anadolu projesinde yeni bir fazı başlatmanın heyecanıyla yolculuğumuza da devam ediyoruz. Akbank, Siemens ve Lenovo'nun çözüm ortaklığıyla ve paydaşlığıyla yürüttüğümüz, bugün de çok kıymetli Doğu Sifet Federasyonumuzun ev sahipliğinde nitelikli dijital dönüşüm temasıyla KOBİ'lerimizi ikinci yüzyılımıza hazırladığımız Van etkinliğimizde olmaktan da çok büyük onur duyuyorum. Değerli dostlar, kıymetli başkanlar, Cumhuriyetimizin 100. yaşını büyük bir coşkuyla kutlarken, kurucumuz Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatının 85. yılında 7'den 70'e milyonlar tüm renkleriyle Anıtkabir'e koştu. Atatürk'ü saygı ve minnet ve özlemle anarken, Cumhuriyet kuşağının yetiştirdiği bizlere düşen en büyük sorumluluk, Ulu Önder'in en büyük eserim dediği Cumhuriyetimize ve kurucu değerlerimize sahip çıkmaktır.
Cumhuriyet, hayatın tüm renklerine nefes alma imkanı tanıyan ve 86 milyonun geleceğini aydınlatan bir deniz feneridir. Ve bu fener ilelebet yolumuza rehberlik edecektir. Cumhuriyetimiz bir yönetim biçiminin ötesinde temelinde zamanın ruhunu yakalama ve onu şekillendirme devrimidir. Cumhuriyet, eğitimden sağlığa, gençlikten kadın haklarına muazzam bir atılımın, laik, çağdaş, demokratik devlet anlayışının Türkiye'yi muasır medeniyetler seviyesine çıkarma vizyonunun hem adı hem de eylemidir. Bu doğrultuda önümüzdeki yüzyılda vereceğimiz mücadele ilk yüzyılımızdakinden daha da kolay değildir. Çünkü değişimin hızı özellikle pandemi ve sonrasındaki süreçte gerçekten de baş döndürücü bir hızla gelişiyor, dönüşüyor. Birçok mesleğin ortadan kaybolduğu ve yeni iş alanlarının doğduğu, aynı zamanda dünyanın iklim krizi ve afetlerle yüzleştiği yeni yüzyılımızda sadece sanayinin ve ticaretin değil, hayatın da yeniden şekillendiğine tanıklık ediyoruz. Jeopolitik gelişmelerse Türkiye'yi ilk asrında bölgesinin bir barış ve istikrar adası halde getiren yurtta sulh, cihanda sulh ilkesine dört elle sarılmamızı gerektiriyor. Her sabah, ne yazık ki her sabah Gazze'den gelen korkunç görüntülerle uyanıyor, Türkiye'nin çevresini bir ateş çemberi gibi saran savaş rüzgarlarının dinmesi için atılan adımlara destek olmaya çalışıyoruz. <clears throat> Mevcut durum gösteriyor ki Türkiye'nin ortak bir hayalde birleşerek dönüşümleri aklın ve bilimin ışığında yakalaması yalnızca ülkemiz için değil, bölgemiz ve dünya için de kritik öneme sahip. Bizler de dünyamızın ve ülkemizin içinden geçtiği çoklu kriz ortamında Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında kurduğumuz hayallerin gerçekleşmesi için iş dünyasına rehberlik etmeye Anadolu'nun her yerinde adım adım dolaşarak elimizden geldiğince katkı koymaya çalışıyoruz. 26'sı bölgesel, 4'ü sektörel olmak üzere 30 federasyon, ulusal uluslararası 354 dernek ve 60 bini aşkın şirketi gönüllülük esasıyla bir araya getiren TÜRKONFED olarak bizler Türkiye'nin ikinci yüzyılına yönelik ortak bir hayal kurduk. Bu hayali demokratikleşme ve her alanda fırsat eşitliğini temel alan bir ülke olarak tanımladık. Yaşamda, eğitimde, kariyerde, istihdamda, ekonomide ve girişimcilikte kadın, erkek, genç, yaşlı fark etmeksizin 81 ilimizin her birinde yaşayan tüm insanlarımızın eşit fırsatlara sahip olduğu bu hayalimizi ülkemizin tamamında yaygınlaştırmaya çalışıyoruz.
İçinde yaşadığımız dünyada aklın ve bilimin bu hayale ulaşmamız için işaret ettiği yol birbiriyle aynı hizada ilerleyen üç kulvardan oluşuyor. Bu üç kulvarı dijital dönüşüm, yeşil dönüşüm ve toplumsal dönüşüm olarak ifade ediyoruz. Ölçeği fark etmeksizin tüm şirketlerin dijital yetkinliklerini geliştirmiş olduğu, insan ve çevre dostu bir ekonomiye kavuştuğumuz, kadınlar ve gençlerin eşit imkanlara sahip olduğu bir Türkiye'ye kapsayıcı ve akılcı politik adımlarla daha hızlı ulaşacağımıza inanıyoruz. Değerli dostlar, <clears throat> küresel rekabetçilikte istediğimiz sıçramayı yapabilmemiz için ikiz dönüşüm kaldıracını daha etkili kullanmalıyız. Zira bugün yaşadığımız teknolojik tıkanmayı aşacak politikaları etkili bir şekilde uygulamamız gereken zamanlardayız. Yüksek teknoloji kullanımı, yüksek katma değerli üretim ve markalı ihracatla dış ticaret açığımızı azaltmak ve son 100 yıldır dünya ekonomisinden aldığımız %1'lik payı arttırmak, yüksek teknoloji ihracatında %3'lük barajı aşmak tamamen bizim elimizde. Google'ın 2020 yılı dijital atılımcılar çalışmasına göre 270 milyar dolarlık bir dijital dönüşüm potansiyelimiz var. Yaklaşık 3,5 milyon KOBİ'mize dijital ekonomiye hızlı uyumla çok önemli fırsatlar görünüyor. Bu fırsatlar ülkemizin orta gelir, orta demokrasi ve orta eğitim tuzaklarından kurtulmasına bağlı. Bu tuzakları birbirine bağlayan orta eğitim tuzağı ise ana önceliğimiz olmalı. Dijital dünyanın üretim modeli, yönetim modeli, insan kaynağı yetkinliği 3. sanayi devriminden çok daha farklı. Bu farkı yaratan çağın gerektirdiği dijital atılımı da yine eğitim ve sanayinin teknolojik dönüşümü belirliyor. 20 yıl önce bilgi ve iletişim teknolojilerinde Vietnam'ın 3 katı bir değer üretirken bugün ülkemiz maalesef aradaki 135 milyar dolarlık ihracat farkını kapatmaya çalışıyor. 40 yıl öncenin Güney Kore örneği bugün yerini Vietnam'a bırakıyor. Güney Kore ve Vietnam'ın yarattığı büyük dijital devrimin temelini teknoloji tabanlı eğitim, yetkin becerilere sahip insan kaynağı ve sanayinin dönüşümü oluşturuyor. Değerli başkanlar, kıymetli misafirler, yetkin verimliliği yüksek ve katma değer yaratan KOBİ'ler hem refah düzeyi yüksek bir orta sınıfın var olmasında hem de gelir dağılımının görece adil olmasında önemli rol oynuyor. İstihdamın büyük bir bölümünü üstlenmelerine rağmen iş gücü verimliliğinde potansiyellerinin altında kalan KOBİ'lerimiz nitelikli ve teknoloji destekli yüksek katma değerli iş yaratma kaslarının güçlendirilmesi gerekiyor.
Eylül ayı içinde yayımladığımız Türkiye KOBİ görünümü raporumuz ekonomimizdeki verimlilik sorununun fotoğrafını çekmişti. 2010-2022 yılları arasında istihdamın büyük bir bölümünü üstlenen KOBİ'ler konu iş gücü verimliliğine geldiğinde ne yazık ki zayıf performans gösteriyor. Büyük işletmelerin ortalama iş gücü verimliliği mikro işletmelerin yaklaşık 5,5, küçük işletmelerin ise yaklaşık 2,3 katı. Aradaki bu fark istihdam ve yaratılan işlerin verimlilik düzeyinin düşük olduğunu gösteriyor. Verimlilik sadece KOBİ'lerimizin değil, son dönemde büyük firmalarımızın da en önemli sorunu olarak önümüze çıkıyor. ISO 500 listesinde yer alan büyük firmalarımızın verimliliğinde son 5 yılda %8'lik bir kayıp yaşandığı görülüyor. İçinde bulunduğumuz değişimler dünyasında artık dönüşüm süreçleri birbiriyle iç içe geçti. Bugün yeşil dönüşümden bahsettiğimizde içinde dijitalleşmeyi barındırıyor. Dijital dönüşüm olmazsa yeşil devrimin beslenmesi mümkün görünmüyor. Bizler ikinci yüzyılda ekonomimizin ve KOBİ'lerimizin ikiz dönüşüm süreçleriyle sürdürülebilir kalkınmamıza omuz vereceğimize inanıyoruz. Dijitalleşme ne kadar iyiyse yeşil dönüşüm, uyum ve işletmelerin verimliliği de o oranda artıyor. Ülkemizde hem çalışanlarımız hem de işverenlerimiz pahalılık ve maliyet gibi mevcut süreçlerden memnun değilse burada esas sorun verimlilik düzeyimizdedir. Verimlilik sorunuyla mücadelenin yolu ikiz dönüşümden geçmektedir. İkiz dönüşümde de dijitalleşme yola çıkış anahtarımızdır. Teknolojiyi kullanmayı, teknolojiyi içselleştirmeyi ve teknolojik devrime hazırlanmayı KOBİ'lerimize aşılamamız gerekmektedir. Çünkü dünyamız nitelikli dijitalleşmeye doğru ışık hızında bir evrim geçiriyor. Bu doğrultuda ülkemizin yüksek teknoloji üreten bir ülke olmasını sağlayacak vizyon, Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılı için tasarlanan kalkınma amaçlı tüm stratejilerin ve hedeflerin merkezinde olmalıdır. Türkiye bütüncül bir teknoloji üretim merkezi haline gelmeli, kamu, özel sektör ve akademiyle birlikte uçtan uca adeta tek bir teknoparkmış gibi çalışılmalı, yenilikçilik, araştırma ve geliştirme kültürü ülkenin DNA'sına işlenmelidir. KOBİ'lerin e-ticaret katılımı artırılmalı, bu doğrultuda etkin strateji ve politikaların geliştirilmesi desteklenmelidir. Değerli dostlarımız, KOBİ'lerimiz 300 dönüşümdeki gelişimi önemli olsa da kritik öneme sahip olan asıl unsur ulusal ekonomi politikamızın bu gelişimi ne derecede teşvik ettiğidir. Finansmana erişim kısıtları ve ekonomik koşullar işletmelerimizin ayakta kalmasını her geçen gün daha da zorlaştırıyor. Finansman kanallarının yüksek teknoloji ve katma değer üretimle ihracatı destekleyecek şekilde KOBİ'lerimizin kullanımına açılması çok acil ve önemli bir ihtiyaçtır. Bu vesileyle Dijital Anadolu Projesi'nin dününe, bugününe ve yarına katkı veren tüm paydaşlarımıza yürekten şükranlarımı sunuyorum. Kıymetli Başkan Yardımcımız, Dijital Dönüşüm Komisyonu Başkanımız sevgili Öner Çelebi'ye katkılarından dolayı teşekkür ediyorum. Yönetim Kurulu üyemiz sevgili Suat Çiftçi'ye, Üye Federasyonumuz Doğu Sifet'in değerli başkanı Müslüm Erbay'a ve yönetim kuruluna, bugün bizi burada yalnız bırakmayan çok kıymetli Celal Öğücü, kıymetli yönetim kurulu üyemize, çok kıymetli sponsorlarımıza, paydaşlarımıza canı gönülden teşekkür ediyorum. Ve gerçekten yoğun programı olmasına rağmen dün zor bir yolculuğa benimle yola çıkan çok değerli. Biraz sonra onu dinlemekten ben de hem heyecanlıyım hem sabırsızım. Muazzam bir iş insanını dinleyeceğiz. Büyük bir başkanı dinleyeceğiz keyifle. Bizi burada yalnız bırakmayan TÜSİAD'ımızın önceki dönem başkanı çok değerli dostum sevgili Erol Bilecik'e canı gönülden şükranlarımı sunuyorum. Bizleri bugün yalnız bırakmayan başta gençler ve kadınlara ve tabii ki değerli iş dünyasının temsilcilerine, kıymetli oda başkanlarımıza beni dinledikleri için de canı gönülden teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.